Herhangi bir engel yok diyor.
Gel şimdi metreye.
O kadar da değil ya. Bilmiyorum, orada matematik hesabı var.
Buraya mübarek bak, sinyallerin geldiği yere geç.
100 metre mi 100 santim mi bilmiyoruz.
Heh.
Yani 100 santim bir şey. Öndeki sensörlere denk gelecek şekilde. Ya belki.
Gireyim mi?
İçerisinde engel var. Dikkatli olun. Sağda 100 santim içerisinde engel var.
Sağda mı?
Sağ işte. Tamam, doğru, benim sağ.
Dikkatli olun. Sağda 100 santim içerisinde engel var.
Sağ değil oraya. Sağ mı?
Sağ sağ.
Dikkatli olun. Sağda 100 santim
Sağ.
Senin solun benim sağım.
içerisinde engel var.
Neyse her neyse.
Dikkatli olunuz efendim.
İşte böyle çalışıyor.
Sağda 100 santim
Atayım mı
At. Ne bileyim.
içerisinde engel var.
Çek. Samet çek.
Dikkatli olunuz efendim.
Sen de şuraya geç.
Lan biz hareket etmeyeceğiz.
Bunu abi. Bak geçecek.
Sen hareket edeceksin. Sen ne yapıyorsun?
Sen kıpırdama. Ben boşluğa düşeceğim.
Sen sabit kalacaksın kamerama. Allah'ım ya.
Gel abi. Siz çıkın ki geri çıkın. Dur orada abi. Siz geri çıkın.
Önde niye sinyal atmıyor? Orada hatalı.
Şimdi olmaması lazım.
Ne?
Yok değil mi şimdi bir şey?
Yo.
Tamam.
Engel yok diyor bak.
Peki usta görüntüye gir. Kobaysın işte artık. Ha, kabul et. Ne yapalım yani? Ha.
Önemli değil ya. Öyle şimdi kobaylar
<laughs> Kobay olarak kullanıyorsun işte.
Engel var, hadi gel bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Girdi mi?
Bir dakika, yanlışlıkla çıktım. Tekrar bağlanıyor.
Çıkma.